Merhaba, kanalıma hoş geldin. Benim ismim Yakup ve de e, şeye bugün Creek'e gidiyoruz. Defne'ye bakalım. Merhaba. Nasılsın Defne? Merhaba anne. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Çok iyi. Herkes hazırlandı. Frisbee'yi de götürüyoruz. Haydi.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Kahvaltıdan sonra ani bir kararla ailecek evimizin yakınındaki ormanlık bir alana doğa yürüyüşüne geldik. Aşağı doğru ilerliyoruz. Aşağıdan küçük bir creek geçiyor. Creek yani küçük bir su akıntısı, pınar, pınarbaşı gibi bir şey. Yalnız o creek ileride büyüyerek Potomac River'a ulaşıyor. Bizim evin yakınından da bir parçası geçiyor. Bu arada ben önüme bakarak ilerlemeye çalışıyorum ki düşmeyeyim. Çünkü yerlerde büyük taşlar, dallar, her şey var. Ve biraz toprak yer yer kaygan. Bizimkiler çoktan ilerlemiş. Ben size etrafı hızlıca göstereceğim şimdi. Emin değilim görünüyor mu ama o creek. Böyle çeşitli patikalar var. Farklı yönlere giden, farklı yerlere çıkan. Biz de şöyle bir taraftan geldik. Burada da böyle yine patika var. Ağaçların çokluğundan derinlik çok fazla belli olmuyor. Her yer yeşil. Ama aşağıya doğru dik bir şekilde iniyor. Uh, yorulduk biraz. Yanımızda meyveler, atıştırmalıklar da getirdik. Şimdi iyice aşağı inince onları yiyeceğiz. Keyifle, güzelce. Burayı çok sevmeme rağmen aslında tek başıma fazla da gelmiyorum. Nedeni de köpeği olan insanlar da buraya gelmeyi çok seviyorlar. Çünkü köpeklerinin tasmalarını bırakıp köpekler de özgürce koşturabiliyor burada. Evet, harika, çok güzel gerçekten. Yalnız doğada olan köpekler, doğanın tam da içinde olan köpekler birazcık daha coşkulu olabiliyorlar ve sizi gördüklerinde tabii ki yapıları, doğaları gereği üzerinize koşuyorlar ve ben maalesef utanarak söylüyorum, köpeklerden korkuyorum.
Yani böyle bir fobim var. Çok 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 seviyorum ama çok korkuyorum. Daha önce de duyduğum kişiler oldu birebir de. E, köpekler o heyecanla koşup bazen ısırdıkları falan da oluyor. Sonuçta hayvanlar içgüdüleriyle yaşıyorlar daha çok. Ve şimdi de biraz önce birkaç tane geçenler oldu ama Allah'tan tasmaları vardı. Veya zaten ileriden işaret edince hemen takıyorlar insanlar. Çok saygılılar, tatlılar. Ona sözüm yok. Hi Defne.
Karşıya geçebilirsin bence herhalde korkmadan.
Şapkan çok yakışmış. Benim şapkam. <laughs>
Sakin.
Ne var?
Ne var? Her şey var. Defne'miz sen bizim şeyimiz Armutlar getir.
Bende armut var. Yay.
Frisbee?
Şey yapalım, kırılacak bir şey var.
Efendim?
Jakob, frisbee?
Aa, armutlar burada.
Ha, frisbee.
Yeah, I like it.
Hı hı.
Senin, senin, senin şeylerden.
Aa benim, aa.
Al Ondan yani yiyin.
<laughs> Bana verir misin Mustafa? Bu benim çok sevdiğim bir atıştırmalık. Roasted chestnuts diyor. Kavrulmuş kestaneler. Yani tabii ki bir taze kavrulmuş gibi değil ama burada kestane bulmak çok zor var ama ne zaman alsak hep içi çürüklü falan çıkıyor değil mi? Ee, Asya ürünleri satan <laughs> Asya ürünleri satan marketlerden alıyoruz.
Ha evet evet çok evet.
Yani alıyorduk, artık almayı bıraktım çünkü bu var, alternatif oluyor. Bunlar da çok güzel. Mesela keklerin, bazı keklerin kremalarında falan kestane ekleniyor ya, hiç yapmadım ama ben bunları direkt yiyorum. Onlar da falan da kullanılır. Ayrıca organik. Çok tatlı ve doyurucu. Evde de tek seven benim yalnız. Bugün Mustafa da yiyecekmiş. Yakala. Ups. Yakup, seaweed'inden bahsetmek ister misin? <laughs> Nasıl bir şey? Yosun. Çıtır yosun. <laughs> Evet.
Look at that.
Değil mi? <laughs> Çıtır yosun.
Want some?
Şöyle bir şey. Bir tanesini alsana Yakup, göster.
Biraz daha hızlı vur. Biraz daha hızlı vur. Yani deniz.
Evet, böyle kağıt gibi bir şey.
Hı?
Kağıt yeme hissi ama yosun. Çok tatlı bir şey.
Neresi comfortable?
Eğer sushi seviyorsanız bunu da sevme ihtimaliniz yüksek.
Annenin de bir tane var. Orada tabii bu da var.
Sushi'deki o ağza gelen o içi...
Except it's kind of, it's drier and it's saltier.
Ya <laughs> biraz fazla tuzlu değil mi?
It's sesame.
Bu da güzel.
Çok sesame.
Bir tane al abi.
Çok sese, ses, susamlı değil ya Melih.
Harbi çok
Uh, bye. Yeah.
Sadece biraz fazla tuzlu geliyor bana bazen. Defne nereye?
Nasıl yiyorsunuz yosun şeyini?
Buraya.
Buraya, yanıma mı? Armutu da açalım mı? Lütfen. Aa, Melih yiyor.
Yeah.
Hmm, nam nam nam. Ben de alayım.
Salataya falan koyuyorlar baksana.
Here? Um,
Teşekkür ederim. Hmm. Hava çok güzel değil mi bugün?
Anne gibi.
Ne?
It's fine.
It's fine. Daha iyi olabilir miydi?
Yeah.
<laughs> Bu yerdeki büyük taşlardan geçen yıl karantinanın başladığı sıralardı. Nisan'da filan biz tek tek toplayıp kaç tane taş, onlarca belki, evin önüne götürmüştük. Bahçede e, çimlerle bodur ağaçların olduğu yere sınır yapmıştık. Yani pekala taş satın da alabilirdik ama bunu yapmak istedik çünkü burada zaten dünya kadar taş var. Dönüp bakınca insana değişik geliyor. <laughs> Yine yapar mıydık? Yine yapardık. Biz böyle çılgın şeyler yapan, kendimizi yoran, yormayı seven, bundan mutlu olan bir çiftiz. O yüzden neden olmasın? Ve hala onlar evimizin önünde, orada her zaman duracaklar. Çok güzel bir anısı var. Ve buraya ne zaman gelsem zaten hep o vakitleri hatırlıyorum.
Rock, paper, scissors, shoot.
Rock, paper, scissors, shoe. Ding! <laughs> Rock, paper, scissors, shoe.
Paper, scissors, shoot.
<laughs> Rock, <laughs> rock, paper, scissors, shoe.
Paper, scissors,
Shoe.
Tie. Rock, paper, scissors, shoot.
Scissors, shoe. Aa. <laughs> Hazırlıksız aniden çıktık demiştim ya. Ee, kameramın şarjı bitti. Telefonla devam ediyorum vlogun devamına. Hatta aslında bitimine diyebilirim. Çünkü artık gidiyoruz.
I'll help you out.
Aa, evet. Başka bir yönden çıktık ve şu parka ulaştık. Her zaman geldiğimiz bir park burası. Yine eve yakın. Hadi bakalım, biraz parkta oynamaya karar verdik.
Her şeylerimizi şuraya koyalım.
Evet, şurada oynadığımız bir oyun var.
In the middle.
Geliyorum, bekleyin beni de. İsmi Crocodile. Crocodile yani timsah. Burada, Defne burada, Melih burada ve başlıyorum.
Neredesiniz? Burada bir tane giggle.
What?
Aa, hayır, yine ben. Benim yerime birisi başka şey olabilir mi şu an? Hadi.
I got you. <laughs>
<laughs>
Different than me. Okay, I'll go just go.
Real monkey though. Eight. Eight.
Interview? Yeah, I did very good. Yeah.
Yeah, how was it?
<laughs> It was pretty good.
Uh, mm, yeah, tough guy.
Challenging. My hands got hurt.
Hala oynuyorlar. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu lütfen beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.